Selamlar. Ah birader, acil durum. Şunu hemen İstanbul'a çekiver. Bu ağ mı? Ulan ulak efendi, okuma yazman da mı yok? Ver, ben... Çek şunu. Ulan redkit bana telgraf var mı dese, tıpış tıpış ayağına gidersin ama. Ne redkiti ya? <laughs> Kim takar redkiti? Bana telgraf var mı? Oo, abimiz. Hoş geldin. Cık, cık, cık. Buyur. Geç böyle otur abi. Cefri, oğlum bize iki çay kap. Bir müddet sonra saraydan cevap geliyor. Ne diyor? Gelmenize gerek yok. Mesul memurun kellesini postayla gönderin. Tamam o zaman. Kes gönder kelle. Sana bir derdi olmasın. Ben mesulüm. Nasıl yapacağız? Ne bileyim. Önce bu iple. Anneciğime de selamlarımı ile. Ey Amerika, sen de bir rüyadan ibaretmişsin. <laughs> Ona bir su tutaydın ya. Konuş bana. Bu boku beraber yedik, ceremesini beraber çekeceğiz. Aziz, seni ta sürerler. Bak bakalım bir etrafına. Zaten ebesinin Fizan'ındayız. Nereye sürecekler? O elması bulmalar ölmek yok. Tamam mı? Bir hafta on gün aç bir ilaç dolanıyorlar etrafta. Bir ara diyorlar silahlanalım, silah alalım, peşlerine düşelim elmas alanların. Ama silah da öyle öpücükle verilmiyor tabi. Para yok, pul yok. git lan zümüş, defol. Sonra diyorlar, ulan bari karnımızı doyuracak bir iki işe girip çıkalım. Öyle iş öyle yatırım gerektiren işler değil tabi. Horse washing, in and out. Horse washing, Sağlıklar olsun. Mars Bir iki boktan işte içli dışlı olduktan sonra affedersin. Aziz Efendi diyor ki neden diyor biz kendi çizgimizi ortaya koymuyoruz diyor. En sevilen yanlarıyla, en sevilen halleriyle efendi. Karagözüm Ramazan-ı Şeriflerin hayrola. Hadi oradan balkaba. Kara gözüm yapma mübarek Ramazan'dayız. Hiç tasa etme Hacı cavcav cav, arkandayız. Geçen sene Sultan Ahmet'te en çok tutan gösteri bu be. Biraz gülün ya. Maalesef komik değil. Biraz yeniliklere açık olun, açık. Kara göz bu. Komik olsa gülerdik, değil mi kız? Bence de. He. Seneye size mol yeri getireyim, mol yerden cimri. Kusursuz Deli Bekir'i yaptım, Bebe yaptım. Hiçbirine gülmediler. Zenne'yi yaptım gülmediler mi <laughs> efendim? Bize gelene kadar. Humor yok, humor. Amerikan humoru. Siktiğimin humoru. İngilizceye çevirince manasını kaybediyor tabii. Bırak Allah aşkına. Yumurta. Hayır bunları. Şunda ne var? Şeker. Şeker. Limon şeker. Beni, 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 beni. Macon ye. Macon ye. Bereket versin. Macon Sar. Bu damla bana sar. Emrin olur abi. Buna değil buna sar. Osmanlı macunudur, ağır gelir. Yorum yapma Ulan. dolar parayı denkleştirmek için yapmadıkları iş kalmıyor. Ya Lemi Bey'in kendi yaptığı makineyle Mickey filmi oynatıyorlar ya. Mickey filmi diyorum usta. Daha Walt Disney yok, Mickey Mouse yok. Hayat kadar gerçek bir aşk hikayesi. Bir de şey diyeceğim yanlış anlayacaksınız. Şeyi buluyorlar. Hani o formülü bilinmiyor deniyor ya. O ne ya? Kola ulan. Meyan kökü karbonat. Özü zaten şerbet. Bir dakika ya, bir dakika ben anlamadım. Yani şimdi bunlar gerçekten kolayı mı buluyorlar? Buluyorlar, buluyorlar ama... Aziz. Nasıl? Ah. Şahane. Aziz, güğüme şey yazayım mı? Soğuk içiniz. Bırak ulan, milleti zaptıraptı altına alma. İster soğuk içer, ister sıcak. Gel abiciğim, Ol, gel. Gel, gel abiciğim. abiciğim. Eyvallah. Al abi, al. Ben, gel abiciğim, gel, gel, gel. Param olsa da kuru ben alsam. Kuru, kuru Var, mı Var mı azıcık ha? Var mı azıcık ha? Var mı azıcık Buyur abi. Abi putum daha pişiyor, şey kanat vereceğim. Buyur abi. Şunu bozsana bana. Param olsa da ben alsam. Ayıp olmuyor mu kardeşim? Ne bağırıyorsunuz? Esnaf değil misin kardeşim? Sen de var. Ağlamayana meme yok. Biz Kentucky'deyiz lan. Artistlik yapma. Biz de Samatyalıyız lan. Bize mi artistlik Bekir <laughs> lan! Bekir lan! Bekir! Ya, Kentucky'de tavuk ekmek satacaklarmış. Sattırırlar mı adama? Adam orada tezgahını kurmuş. Yedirir mi sana hiç? Tanıdın mı? Kim abisi? Kim olacak? Amblem. Şimdi bana adamın reklamını yaptırtma. Bizimkilerin durumu yine üsran, yine üsran. Deyimleriz olur biter. Namusumuzla da çalıştırtmıyor tutucu pezemekler. Kaç paramız var? 50-55 dolar kadar. Ver şunu arkadaş. Bir tane altı patlar alacağım. Dalacağım aralarına. Yeter artık lan. Uyandım artık ben o Amerikan rüyasında. Aziz Efendi, sen aranıyorsun. O canileştiren teresi de bulacağım. İndireceğim onu da. Aziz Efendi, sen aranıyorsun. Ne aranması? Birader, olaylar bizi buluyor. Efendim, öyle değil. Bayağı aranıyorsun. Aynı ben. 10 dolar. Alır mıyız bu parayı? Alırız vallahi. Horse. Horse whisperer. Horse whisperer. Horse at. Buna ne diyorsun? Beş 500 dolar. Vantı talimine girmiş demek. Yaşşoğlu eşek. Şu güğümü bir tamir edelim hele. Merhabalar Şerif. Ben kelle avcısı Lenny. Koboy için bana 10 dolar ödeyeceksin. Hangi koboy? Atını siker şikak... <laughs> koboy. Vay ne diyorsun lan? Yok mu bu atlara fısıldayan koboy? Şerefsiz ırz düşmanım seni. Ulan ben bir şey yapmadım abi. At başlattı. Böyle ırz düşmanlarını içeri tıkmak sizin boynunuzun borcu Şerif. Lo, at şu köpeği içeri. Alırlar da uzak kalsın biraz kuzenek. Al, onu da Bu ufak iş. Ben nasıl John peşindeyim? John mi? <laughs> onu bulsam ben emekli olurum. Sen ne diyorsun? Al, 500 dolar. Bir kola içer miyiz? Kola mı? Çılıyor mu? <laughs> Şerif Almaz mıydınız? Oh Eee <laughs>